Çok özür dilerim. Hemen müdahale etmek kaldım herhalde ama yani hakikaten
Bir giriş yapmaya çalışıyordum. Buyurun tabii.
evet, özür dilerim sözünüzü kestiğim için. Ben buraya gelirken inan ki bir öğrenci sınava gireceği zaman hocanın sorabileceği sorularla ilgili, yani ben en yüksek notu almak için öğrenci nasıl çalışıyorsa ben de Fatih Bey o şekilde geldim. Yani buraya bir sefer idari yargı mevzuatı ile ilgili, belediye kanunu ile ilgili geldim. Kamu harcamaları kanunu ile geldim. Sayıştay kanunu ile ilgili geldim. Anayasayla ilgili geldim. Ya dedim ki bu mevzuat yetmeyebilir acaba hukuk fakültelerinde, siyasal bilgiler fakültelerinde, yerel yönetim fakültelerinde yerel yönetimle ilgili ders kitapları var mı? Bakın ders kitaplarıyla geldim. Dedim ya bir hocanın ders kitabı yetmeyebilir. Acaba diğer hocalarınkinde farklı bir şey olabilir mi? Yine yerel yönetimlerle ilgili yine ders kitabıyla aldım. Bu birinci kitap. Bu ikinci kitap. Yani bir öğrenci edasıyla. Bu da belediyelerde kamu zararına konu olan önemli hususlarla ilgili ilgililerin sorumluluklarıyla ilgili. Ne olur ya dedim, bir boşluk bırakmayalım. Yani gerçekten bir belediye başkanı olduğu zaman ben istediğimi harcarım, istediğim harcamayı yaparım, limitim sınırsızdır diyebilir mi, diyemez mi?
Bunu anlamak için. Diğer konumu tanıtayım izninizle.
Evet.
Profesör Doktor Oğuz Oyan, 20. dönem milletvekili aynı zamanda kendisi hocamız. Sevgili hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Fatih Bey, hoş bulduk. Sevgili Mahmut Tanal'a da günaydın.
Günaydın hocam, çok teşekkürler. Sizinle birlikte aynı ekranda bulunmak hakikaten bir ayrıcalık verir bize değerli hocam.
Sağ olasın, eksik olma.
Hemen Sayın Vekilim başlayalım. Şimdi girizgah yaptınız zaten, üzerine şunları konuşalım. Şimdi biraz önce Kayseri Milletvekili Aşkın Genç de buradaydı. Onun da söylediği bir rakam var. Dedi ki dün akşam, dün ve önceki gün yapılan yerel yönetim çalıştayında Cumhuriyet Halk Partili belediyelere kalan borcun 100 milyar liranın üzerinde olduğu bize belirtildi dedi. Ve bu borcun ödenmesi gerekir dedi. Ödenmesi gereken bir borç. Nerelere harcandığı konusunda yani mesela AKP'den CHP'ye geçen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin toplam borcu 15 milyar lira. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin AKP'den CHP'ye geçen borcu 11 milyar 130 milyon lira. 575 bin nüfuslu Kütahya Belediyesi'nin ilk meclis toplantısında toplam borcun 1 milyar 717 milyar lira olduğu açıklandı. Hanımefendi Jacuzzi tartışması İstanbul Sancaktepe. Ben biraz eksik söylemişim. Lüks banyolarıyla gündeme gelen belediyede. Hani dedi ya benim jacuzzi'm yok, orada banyo var da şu da var da bu. Neyse. İstanbul Sancaktepe Belediyesi'nin borcu 1 milyar 946 milyon lira. Yani 2 milyar lira. Sadece bir Sancaktepe'nin. Onun nüfusunu biraz sonra verir. Nüfusu şu olsun bu olsun önemli değil. Sadece bir Sancaktepe. Ne iş yapıldı? Karşılığında ne aldınız, ne sattınız, ne verdiniz? Bakın MHP'den CHP'ye geçen Ankara Gölbaşı Belediyesi. Gölbaşı Ankara'nın en turistik yeri. İnanılmaz derecede tesis var. Herkes hafta sonu gelir tatilini orada yapar. Ve belediyenin inanılmaz rantı var. Yani ruhsatlardan, işte parklardan, mesire yerlerinden sürekli belediye gelir toplar. Peki Gölbaşı Belediyesi'nin borcu ne kadar? 1 milyar 60 milyon 235 bin lira. Yani MHP ya da AKP çok fark etmiyor. MHP'den geçen, CHP'ye geçen Amasya Belediyesi, Amasya. 529 milyon 264 bin lira. Keşan, Edirne'nin Keşan, yani Türkiye'nin bittiği yer. Keşan Belediyesi'nin ne borcu olur derseniz AKP'den CHP 483 milyon 337 bin lira.
Keşan'la bir kalalım. <clears throat> Keşan'a bu dönem AKP'ye geçti. Öncesinden Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. O dönem doktordu o Mehmet Bey. Böyle borç bırakmadı onlara. Ve şu anda geldi yine aynı belediye başkanı, o dönem kaybeden arkadaşımız şu anda yeniden geldi. Şimdi o borçları tekrar ödemenin hazırlık ve plan programı içerisinde. Bakın farklılık işte Keşan'dan başlayın.
Bize bir tepeden tırnağa bir anlatır mısınız? Yukarıdan aşağıya. Şu borçlardan başlayalım. Yani nedir bu borçlar?
Şimdi borçlardan başlayalım o zaman.
Bu rakam niye bu kadar büyük? Hangi belediyenin ne kadar borcu var? Nedir bu yeni gelen belediyelere bıraktıkları bu enkaz yani? Bu enkaz, bunun başka bir tarifi yok.
Şimdi enkaz böyle başıboşlukta olmaz. Sorumsuz değiller. İşte bir önce bahsettiğim ders kitaplarından, kanundan, anayasadan. Tabii ki belediyelerin bir bütçesi olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne biz nasıl bütçe yapıyorsak, belediye başkanları da seçildikleri zaman ve netice itibarıyla her sene bir bütçe hazırlığını yaparlar. Bu bütçe hazırlığını yaparken buradaki bir bütçenin denkliğini bozmayacak gelir ve giderlerin birbirlerini denk bir vaziyette olması gerekir. Bütçe yapılırken bu her birim yetkilisi o harcamaların tamamında yetkili. Bütçe dışı harcama yapılamaz. Yani bütçede eğer siz harcama yapıyorsunuz, bütçede o harcama kalemleri yoksa siz kalkıp bütçe dışı harcama yapamazsınız. Mesela bahsettiğiniz Sancaktepe'deki o lüks banyolar vesaire. Bütçenin hangi kaleminde yazılı acaba?
Bakın tek tek ismi yazılmış olması lazım. Bütçede o isimlerin yapılması lazım. Burada harcama yetkilisi, yani bütçeyi harcama yetkilisi olan kişinin bir, tutumlu olacak. İki, verimli olacak. Üç, yerinde harcama yapmak zorunda. Yani siz kalkıp tutumsuz bir şekilde bütçeyi harcayamazsınız. İki, bütçeyi verimsiz bir şekilde de harcayamazsınız. Üç, yerinde harcama yapmak zorundasınız. Şimdi bu bütçeyi harcama yaparken veya borçlanırken siz temel ilkeniz nedir? Belediyenin mali durumuna göre borçlanabilirsiniz ve hizmeti de sunarken hizmetin önceliğine göre siz bir yatırım yaparsınız. Sancaktepe'nin önceliği banyo mu, oradaki banyo mu yapmak? İncelik o mu, öncelik o mu? Veya belediyelerin önceliği şatafatlı o varakalı, altın varakalı masalar, koltuklar mı almak? Bizim görebildiğimiz bu borçlanmaları yapılan belediyelerin tamamındaki ortak özellik AK Parti oluşu veya MHP oluşu, yani oradaki Cumhur İttifakı'nda oluşu. Ama bir, tutumluluk ilkesi ihlal ediliyor. Verimlilik ilkesi ihlal ediliyor. Ve yerinde harcama ilkesi ihlal ediliyor. Burada belediyenin mali durumuna göre hizmetin önceliği esas alınmadan bu harcamalar yapılıyor. Peki bu harcamalar yapılıyor ama bütçe dışı harcama yapılamaz bir sefer. Anayasal suç. İki, harcama yetkilisi o bütçe yaparken bahsettiğimiz ilkeleri uygun bir vaziyette bütçesini verimli, bütçesini tutumlu, bütçesini yerinde harcamayı yapmak zorunda. Yapmadı ne olur? Yapmadıysa Türk Ceza Kanunu 257. maddesinin karşısında şak bulur. Nedir diyor? Görevi kötüye kullanma. Diğer daha ağır suçlar hariç. Şimdi bakıyorsunuz bu harcama kalemlerini, evet siz okudunuz. Yani şurada ben de borçlu belediye listesini çıkardım.
Buyurun, buyurun.
Yani burada kaç sayfa var? Bende 5 sayfa var. 5 sayfa.
En dikkat çekicileri bize anlatır mısınız?
Şimdi yani bu 5 sayfayı okuduğunuz zaman program bitecek. Ama şimdi burada anayasaya, yasaya, tüzüğe, yönetmenliğe aykırı olan her harcamada bu kişiler sorumlu. Peki bu harcamalar hangi tarihlerde çok fazla yapılmış? Bakıyorsunuz son yılda fazla yapılmış. Arkadaş önceki yılda adam kalkıyor ilaçlama bedelini koymuş oraya. Ya arkadaş şimdi 2024'te seçim var. Mart'ta seçim oldu. Peki sen bunları kalkıp son 6 ay içerisindeki harcamaların önceki yıllardaki harcamalarda niye yok?
Adam kışın ortasına gitmiş ilaçlama yapmış. Ne ilaçlaması yapmış? Sinek. 85 milyon insanımız bilir ya.
Çok enteresan.
Kışın sinek mi olur ya? Ya kışın sinek mi olur?
Kışın sinek ilaçlaması için fatura almış.
Allah rızası için. Evet yani kışın sinek mi olur ya? Bana Allah rızası için bunu söylesinler ya. Yani peki siz bakıyorsunuz dünya kadar ilaçlamayı vesaire için şey koymuş oraya, fatura koymuş. Ya o şehrin nüfusu ne kadar? O şehirde kaç tane dere var? Ve o şehirde demek ya siz hiç çöpleri toplamıyorsunuz. Tüm sinekler yazın ortasında gelir oraya üşüşür. Ama bunu niye siz kışın ortasında vesairesinde bunu yapıyorsunuz ya siz? Yani onun için burada çarpıcı olsun diye diyeceksiniz ya Mahmut Tanal bunu söylüyorsun da arkadaş ne yaptı? Fatih Bey, ben Mahmut Tanal olarak Şanlıurfa'nın milletvekiliyim. Şanlıurfa'daki fakir, fukaranın, gurabanın hepsinin günahı vekil olarak seçilen Mahmut Tanal'ın ve o diğer 13 tane milletvekilinin borcudur o. Ve boynundadır o. Seçtikleri belediye başkanları da boynundadır. Ben bu vebalın altında kalkmak için kalktım, Sayıştay'a dilekçe verdim, dilekçe. Ne zaman verdim? Yeni değil ki. Daha önceden verdim. Bundan 5-6 ay öncesi. Dedim ki bana bu Şanlıurfa'daki büyük şehrin ve ilçe belediyelerin hesaplarını kontrol edin, denetleyin. Harcamalarını ve gelirlerini denetleyin. Bana verdikleri cevap Sayıştay, efendim 6 Şubat 2023 tarihinde deprem olduğu için biz orayı denetlemiyoruz. Depremin arkasına sığındılar. Peki şuradan sesleniyorum. Sayıştay buradan size 500 metre ileride. Ben burada bağırırsam herhalde sesim oraya gider. Herhalde televizyonda Türkiye'de bu kadar güzide, bu kadar yoğun ilgisi olan bir Flash TV herhalde izliyorlardır. İzlemiyorlarsa da gerçekten büyük bir eksiklikleridir. Ve Sayıştay hakkında da ben suç duyurusunda bulunacağım. Sayıştay yetkilileri bunu duysunlar ve bunu takip etsinler. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu ben Şanlıurfa'nın, büyükşehirin ve ilçelerin hesapları kontrol edildiğim zaman etmediler. Şimdi dünya kadar borçları var belediyelerin. Burada Sayıştay da bunlara iştirak ediyor. CHP'li bulunan belediyelerin sürekli içinde belediyede Sayıştay yetkileri, İçişleri Bakanlığı'nın denetleme yetkileri olduğu halde neden bu AKP'li belediyeleri kontrol etmiyorlar, takip etmiyorlar? Raporları düzenlemiyorlar, yapmıyorlar. Sayıştay da bunları koruyor. Sayıştay da burada kusurlu.
Sayıştay'da bunlara iştirak suçundan dolayı müşterek mütesesiyle sorumlu. Sen burada denetlemeyi yaparken Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri içerisinde orada denetleyici çıkarmıyorsun. Ama AKP'li belediyelere kaç yıldan beri takip edilmeyen, kontrol edilmeyen belediyeler var. Şimdi bugüne kadar Sancaktepe ile ilgili girin, vatandaş girsin internete. Ne zaman denetlenmiş ya Allah rızası için ya? Denetlesinler. Haliliye Belediyesi'ni söyledim, Şanlıurfa ile ilgili tüm belediyeleri söyledim. Şimdi Halfeti'nin dünya kadar borç çıkmış. Arkadaş, bu harcamaların tek tek Sayıştay'ın kanuna uygun mu? Anayasaya uygun mu? Gerçekten bütçeyi tutumlu kullanmış mı? Bütçeyi yerinde harcamış mı? Verimlilik ilkesine uygun hareket etmiş mi? O şehrin ilçesi, o belediyenin mali durumuna göre harcamalar yapılmış mı? O belediyenin, o halkın medeni ve uygar ihtiyaçlarına öncelik hangisi? Öncelik efendim sayın belediye başkanlarının, belediye başkan yardımcılarının odalarına şatafatlı banyo mu yapmak? Duş kabin mi yapmak? Şatafatlı efendim altın varakalı koltuklar mı yapmak? Efendim saraylar mı yapmak? Kanuna karşı hile yapıyorlar değerli Fatih Bey.
Yani burada bir şey söyleyeyim.
Bizim.
Siz hukukçusunuz da bir izleyicimiz de bize not göndermiş. Diyor ki bu borçlar nerede yazıyor? Fatura mı var yoksa bakkal defteri mi tutulmuş? Fatura varsa bakılır, yazanlarla karşılaştırılır. Fiyat devlet korunarak mı verilmiş yoksa dava açılır. Bu kadar basit. Netleştirmeden denirse suç işler yeni belediye başkanları diyor.
Şimdi bakın fatura da düzenlese, ben size fatura düzenledim. Siz belediye başkanısınız. Belediyenize ben fatura düzenledim. Her düzenlenen fatura gerçekten o hizmet görülmüş mü acaba? Sizinle birlikte işbirliği yapıp kamuyu zarara uğratmışımdır. Ben de sorumluyum. O faturayı düzenleyen Mahmut Tanal da belediye başkanı olarak siz müşterek mütesesiyle sorumlusunuz.
Bunun için dava açılması gerekmiyor mu?
Açılması lazım. Ve bakın belediye başkanları suç duyurusunda bulunacak, ihbarda bulunacaklar.
Peki belediye başkanları dava açacak mı CHP?
Sayıştay'da ihbarda bulunması lazım. Sayıştay'ın görevi ne? Sayıştay bu kadar, bakın şu aşamada bu kaç bir haftadır iki haftadır aşağı yukarı seçimden sonra bu konular tartışılıyor. Sayıştay Allah rızası için bir açıklama yapmıyor. Çıksın açıklama yapsın. Desin ki kardeşim ben sayıyorum. Ben Denizli Büyükşehir Belediyesi ile ilgili rapor hazırladım. Benim Sayıştay raporum şudur desin. Desin Balıkesir'le ilgili ben rapor hazırladım. Benim raporum şudur desin. Desin Kütahya'yla ilgili ben rapor hazırladım. Benim raporum şudur desin. Sancaktepe ile ilgili benim raporum şudur. Onu hazırlasın. Neyi hazırladı? Bartın'la ilgili desin. Kilis'le ilgili desin. Gölbaşı'yla ilgili desin. Sayıştay ne iş yapar?
Bu kadar kamu zararı konuşuluyor. Amasya Belediyesi var, Tuzla Belediyesi var, Antalya Alanya Belediyesi var. Yani Antalya'nın Alanya ilçesi. Trabzon Ortahisar Belediyesi var. İzmir Kiraz Belediyesi var. Elbistan Belediyesi var. Buradan Nevşehir Ürgüp Belediyesi var. Dinar Belediyesi var. Kaş Belediyesi var. Tavas Belediyesi var. Burada Mardin Büyükşehir Belediyesi var. Kurtalan Belediyesi var. Siirt Belediyesi var. Suruç Belediyesi var. Yalvaç Belediyesi var. Bolvadin var. Kastamonu İnebolu var. Kütahya Gediz var. Malatya Büyükşehir var.
Ya Malatya Büyükşehir dikkatimi çekti.
Bakın yani
Bir soracağım size onu. Bir dakika. AKP'nin Malatya Büyükşehir Belediyesi yeni başkan AKP'li. Sami Er seçildi. Devraldığı belediye de AKP'den ama adam öyle bir feryat etti ki bakın AKP'li belediye başkanı Sami Er'e göre Malatya Belediyesi'nin 17 milyar 80 milyon liralık borcu olduğu söylenmiş.
.80 milyon.
Ve bu para yaklaşık 500 milyon doların üzerinde bir para. Bir belediye AKP'den AKP'ye geçmiş. Yani demiyorum ben AKP'den CHP'ye geçmiş ya da falan filan değil. AKP'den AKP'ye geçmiş ama belediye başkanı diyor ki olmaz böyle bir borç.
Abicim babasından miras kalsa bu kadar harcamaz ya. Bakın ben size kitabi ve yasal anlamda konuşuyorum. Kitap bakın burada ne diyor biliyor musunuz? Belediyenin borçlanma hakkı var. Nasıl var biliyor musunuz? Yatırım programında yer alan projeler için sen borçlanabilir diyor belediye. Ya
Şimdi sinek ilaçlama yatırım mı?
işte onu söylüyorum ben.
Banyo yatırım mı?
İşte onu söylüyorum ben size. Yani sen kalkıp yatırım programı dışına borçlanamazsın. İki diyor yasa. Sen diyor eğer borçlanacaksan da diyor bütçenin %10'unu geçecek şekilde fazla borçlanamazsın. Bu alan değerli Oğuz hocamızın alanına giriyor. Yani ona da saygısızlık yapmış olmayayım. O %10'unu aşacak bir şekilde diyor borçlanamazsın.
Peki.
Artı diyor %10'u eğer geçecekse de sen İçişleri Bakanı'nın onayını alacaksın. Burada şimdi İçişleri Bakanı'nı devreye sokuyoruz o zaman. İçişleri Bakanı da bu borçlanmalardan dolayı eğer haberi yani yoktur diyemez. Köşesine sus pus oturamaz. Bu onların onayına sunuldu mu sunulmadı mı? Öyle ya. Yani bugüne kadar tartışılmayan konuları ben size açıyorum. İçişleri Bakanı çıkıp açıklama yapmak zorunda. Bu kadar borçlanmalar, bütçeyi aşan, %10'u aşan borçlanmalar var burada. Sen bu bütçe bir, yatırım bütçesine uygun borçlanmış.
2 %10'u aşmamış.
İki, %10'u aşmış mı? Üç, senin onayına sunulmuş mu? Dört, yani bu denklik bütçe bu nasıl oluyor kardeşim?
Peki şu soruyu sormam lazım. Malatya Belediyesi eğer 17 milyar borçlanmışsa bütçesinin 170 milyar lira olması lazım.
Doğru mu?
Öyle olması lazım. Evet, %10'u.
Yani yaklaşık 5 milyar dolara mı ne <laughs> denk geliyor? Ya, yani böyle bir borçlanma...
Yani siz doğruysa diyorsunuz. Söyleyen AK Partili belediye başkanı yeni seçilen.
Tabii tabii yeni seçilen belediye başkanı Sami Er söylüyor bunu. Önceki dönem AKP Belediye Selahattin Gürkan'a tepki göstermiş.
Hatta burada çıksın, bağlanabiliyorsa bağlansın. Yani bilmiyorum sizin böyle bir uygulamanız var mı yok mu?
Var, isterse arayabilir. Tabii adı geçen herkes bizi arayabilir ve bağlanabilir. İsteyen bağlanabilir ama genelde bunu tercih etmezler. Bence tavsiye ederim. Tercih etsinler. Benim verdiğim rakamlar devletin resmi rakamları. Yani öyle havadan söylenen şeyler değil bunlar. Boş konuşulan şeyler değil. Ya mesela demin şey dediniz, Mardin. Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin 3 milyar 502 milyon borçla almış Ahmet Türk.
Üstad, kayyum dediğin oranın valisi, kamu görevlisi, Allah rızası için siz ceza kanunu 257 görevi kötüye kullanma maddesi aksesuar diye mi oraya konuldu ya?
Kayyumdan.
Burada siz diyeceksiniz hüküm mü yok? Bakın dünya kadar hüküm var. Bununla ilgili anayasamızın 40. maddesi. Anayasamızın buradaki yine ilgili hükümleri diyor ki hizmetin ifası sırasında haksız fiillerden veya görevin kötüye kullanılması nedeniyle kamuya verilen zararlar bunlara rücu edilir. Bence şimdi buradan rücu edilir diyor.
Bu önemli.
Şimdi buradan şu olması gerekiyor. Bakın. Anayasa 40 son fıkra, kişinin resmi görevleri tarafından vaki haksız işlemlere sonucu uğradığı zarar da kanuna göre devletçe tazmin edilir. Devletin sorumlu olan ilgili görevliye rücu hakkı saklıdır diyor. 40 öyle diyor, 128 öyle diyor. Yani devamı 127 öyle diyor.
O zaman bu zararlardan belediye başkanlarından geri mi alınması gerek?
Şimdi üstadım burada İçişleri Bakanlığı'nın bir önce söyledim. Onda görevi var burada. Bir an önce Sayıştay'ın görevi var. Ya bununla ilgili oturulmuş. Bakın sayfalarca kitap yazılmış. Sayfa, kaç sayfa kitap yazılmış. Burada belediyenin 457 sayfalık efendim belediyelerde kamu zararına konu olan önemli mali hususlar ve sorumluluklarını anlatıyor.
Ya
Bir, burada Sayıştay'ın.
anayasayı tanımayan bir iktidar varken bu kitapların
Vallahi öğreteceğiz.
iktidar için bir anlamı var mı?
Öğreteceğiz abi, öğreteceğiz.
Anlamı var mı?
Öğreteceğiz Fatih Bey.
Anayasayı tanımıyorlar ya.
Fatih Bey öğreteceğiz. Anayasayı tanımayan da Yüce Divan'da yargılanır. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası halen anayasası olan ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyet Devleti hukuk devletidir diyen bu ülkenin fakir, fukaranın hakkını yiyerek, sömürerek, kene gibi sırtına yapışan kan emicilerden hesap soracağız biz. Yoksa biz niçin buradayız? Yani ben bu kitapları aksesuar olsun diye mi okudum? Ben niçin bunları okudum? Bu kitaplar niçin yazılıyor? Niçin çiziliyor?
Bir, yapılması gereken bir an önce İçişleri Bakanlığı'nın ve Sayıştay'ın devreye girerek, hazırlık yaparak ve bu hazinenin de Maliye Bakanlığı da devreye girerek, çünkü bu bütçe yıllık yapılan bütçeleri yıllık olarak Maliye Bakanlığı'na bildiriliyor. Merkezi hükümete bildiriliyor. Bu belediyeleri borçlandıranların mal varlığına tedbir konulması lazım.
Eski belediye başkanları.
Evet, eski belediye başkanı ve hangi harcama hangi belediyenin hangi biriminde varsa, sorumlular kimlerse bir an önce onların mal varlığına el konulmalı. Atıyorum ben bir bütçenin, yani belediyede siz de başkan yardımcısınız. Birini siz harcama yapmışsınız. Birini ben yapmışım. Yani sizin yaptığınızdan siz, ben belediye başkanı olarak da sizin ita amiriniz olarak ben de sizden de sorumluyum. Sizin yaptığınız hukuksuz haksız eylemlerde de ben sizin gibi müşterek meselesine sorumluyum. Bunların mal varlıklarına bir tedbir konulmalı. Tedbir konulduktan sonra, çünkü bunlar mallarını elden çıkaracaklar. Mallarını elden çıkarmamak için sadece onların malına koymayacaksınız.
Birinci dereceye.
Üçüncü, dördüncü dereceye kadar mal varlığına el koyacaksınız ki kamu zararı nasıl karşılayacaksınız? El koyacaksınız. Diyeceksiniz, mahkemeye sevk edeceksiniz. Git kardeşim. Mahkemede senin yaptığın bu işlemlerin hukuka, anayasaya, kanuna uygun olduğunu, yaptığın bu işlemlerin gerçekten o belediyede oturan insanların öncelik hizmet ihtiyacının kışın ortasında şey olduğu, böcek ilacı, sivrisinek ilacı ihtiyacı olduğunu veya vatandaşın öncelik hizmeti, efendim belediye başkanlarının, belediye başkan yardımcılarının makamlardaki duşakabinlerin, banyoların olması gerektiğini veya onu anlatmadık, konuşmadık. Gayet rahat. Bizim 237 sayılı Taşıtlar Kanunu var. Taşıtlar Kanunu ne diyor? 1/10'da 6 yerli ve milli araca bineceksiniz diyor. Ya arkadaş, bu ülkede 1/10'da 6 yerli ve milli araca ne Cumhurbaşkanı biniyor, ne bakanı biniyor, ne belediye başkanı biniyor, ne Halk Eğitim Merkezi müdürü biniyor, ne ilçe Milli Eğitim Şube müdürü biniyor, ne valiliği biniyor, ne kaymakamı biniyor. Olamaz arkadaş. Bu kanun kimin için çıktı ya?
Evet. Bir izin verin. Hocama da dönmem lazım. Oğuz